Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün çokgenlerle ilgili örnekler yapacağız. Önce basitten başlıyorum arkadaşlar. Düzgün on iki genin bir iç açısı, iç açısının ölçüsü kaç derecedir diye bir soruyla karşılaşırsak ne yapacağız? Gençler bunun için formül şuydu. Neydi arkadaşlar? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n bana bir iç açısını verirdi. Doğru mu arkadaşlar? Bu iç açı. Dış açıyı nasıl bulurduk arkadaşlar? üç yüz altmış bölü n. Eğer bak çocuklar, eğer düzgün derse bir iç açıyı ve bir dış açıyı bulabilirim. Değilse bulamam. Bakın bunu bilmeniz gerekiyor. O zaman on iki gense çizdiğim on iki genin ben üç yüz altmışı on ikiye bölsem arkadaşlar otuz derece. Eğer dış açı otuzsa iç açı da bunun bütünleyen olmak zorunda. yüz seksenden otuzu çıkartırsam yüz elli dereceyi bulmuş olurum. Bakın eğer düzgün çokgen derse üç yüz altmış kenar sayısına bölün arkadaşlar. Neyi bulursunuz? Bir dış açıyı bulursunuz. yüz seksenden çıkarttığınız zaman da iç açı. Hocam ben buradan çözmek istiyorum. Buradan da çözebilirsin arkadaşım. Hiçbir sıkıntı yok sevgili gençler. Ee, bir de şunu çözelim. Bir iç açısının ölçüsü, bir iç açısının ölçüsü yüz kırk dört derece olan iç bir iç açısını verdiğine göre bu bir düzgün çokgen değil mi arkadaşlar? Düzgün çokgen. Arkadaşlar düzgün çokgen kenar sayısını da verebilir. Biraz zorlaşalım. Toplam köşegen sayısı nedir? Önce bu kaç kenarlı değil mi arkadaşlar? Onu bir bulalım. Bu kaç kenarlı onu bulalım. Bir iç açısının ölçüsü. Arkadaşlar bunu hocam şöyle yapsak olur mu? İşte yüz kırk dördü yüz seksenden yüz kırk dördü çıkarsam Olur mu? Olur. Oradan dış açıdan gidebiliriz. Ya da ben formül uygulayacağım. Ee, ne diyor bize arkadaşlar? Bir iç açısının ölçüsü yüz kırk dört derece. Denklem çözmem gerekecek ama hadi çözelim. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n eşittir yüz kırk dört. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyorum. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir yüz kırk dört n. yüz sekseni bunlara teker teker dağıtıyorum bakın. yüz seksen n çarptım yüz seksen ile eksi üç yüz altmış eşittir yüz kırk dört n. Arkadaşlar bunu bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. Ee, yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartırsam otuz altı. otuz altı n eşittir üç yüz altmış n eşittir kaç arkadaşlar? on. Bu bir ne arkadaşlar? Ongenmiş. Düzgün ongen. Evet. Eğer bu düzgün ongense arkadaşlar, ongenin toplam köşegen sayısı. Toplam köşegen sayısı neydi arkadaşlar? N çarpı n eksi üç bölü iki. Bunu bilmek zorundasınız. N yerine on yazıyorum arkadaşlar. on çarpı ondan üç çıkarsa yedi bölü iki, yani otuz beş tane köşegen varmış. Hocam bunu daha kolay çözebilir miydik? Evet gençler bakın. Bunu şöyle çözebilirdik. Bir iç açısının ölçüsü yüz kırk dört mü? yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartırsam otuz altı. Bu ne arkadaşlar? Dış açısı. Bakın biz dış açıyı biliyoruz. Kaç kenarlı olduğunu bulabilmem için o zaman üç yüz altmışı direkt otuz altıya böldüğümde ongen olduğunu buradan da ne yapabilirdik? Bulabilirdik sevgili arkadaşlar. Gençler bakın değişik değişik çözmeye çalışıyorum. Ee, soruyu gördükten sonra siz kendiniz bir çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümlerine bakın arkadaşlar. Evet, başka bir soruya geçiyorum arkadaşlar hemen. Soru şu. İç açıları toplamı bin iki yüz altmış derece olan çokgen kaç kenarlıdır? Ya da işte atıyorum toplam köşegen sayısı nedir? Bunları sorduğunu farz ediyoruz arkadaşlar. İç açılar toplamını nasıl buluyorduk? N eksi iki çarpı yüz seksen bana iç açıları toplamını veriyor. Bu bin iki yüz altmışmış. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. yüz yirmi altıyı on sekize bölüyorum. yüz yirmi altı bölü on sekiz. Arkadaşlar kaç yapar? yedi kere var. Evet. N eksi iki kaça eşitmiş arkadaşlar? yediye. ikiyi karşıya atarsam n eşittir. Bu bir dokuz gelmiş.
Bunun top bak kaç kenarlıdır derse bu bir dokuz kenarlıdır diyeceğiz. Arkadaşlar bunun bir iç açısını bulabilir miyim? Eğer düzgün çokgense bulabilirim. Onu belirtmesi lazım. Değilse bulamazsınız. Ama toplam köşegen sayısı toplam köşegen sayısını bulabilirim. Nasıl buluyorduk arkadaşlar toplam köşegen sayısını? N çarpı n eksi üç bölü iki bana toplam köşegen sayısını verir. N yerine dokuz yazıyorum arkadaşlar. dokuz çarpı dokuzdan üç çıktı. altı bölü iki. Bu da eşittir. Kaç, kaç tane köşegeni vardır arkadaşlar bunun? yirmi yedi tane köşegeni vardır. Arkadaşlar bunları teker teker e, bu tarzda çözeceğiz. Şimdi biraz zorlaşalım. Formüllerle alakalı zorlaşalım. Sonra değişik şekiller çizeceğim arkadaşlar. Şekillerle ilgili örnekler çizeceğim. Bana dese ki toplam köşegen sayısı toplam köşegen sayısı kenar sayısının üç katı olan üç katı olan düzgün çokgen olsun arkadaşlar. Düzgün çokgenin bir iç açısı ölçüsü nedir? Arkadaşlar bu kesinlikle yazılılarda ve denemede çıkacak bir soru tarzıdır. Toplam köşegen sayısı dediğimiz şey n çarpı n eksi üç bölü iki idi. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Kenar sayısının üç katına. Bakın kenar sayısının üç katına. Şimdi sevgili arkadaşlar şu ne ile şu neye sadeleşir? Bakın sadeleşir. Niye sadeleşir? E, ikisi de pay kısmında eşitlik var arada. O yüzden pay ile pay sadeleşir. Payda ile payda sadeleşir eşitlikte. Şimdi geriye kalanları yazıyorum. N eksi üç bölü iki eşittir üç bölü bir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. Yazıyorum n eksi üç eşittir iki kere üç altı. Bu üçü karşıya atıyorum arkadaşlar. N eşittir dokuz. Bu bir dokuzgenmiş arkadaşlar. Düzgün dokuzgen. Dokuzgenin, aha biraz evvel yapmıştım. Dokuzgenin toplam köşegen sayısı kaçmış arkadaşlar? Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Ha biz bize bir iç açısını soruyor. Pardon. Bu bir dokuzgen. Bunun bir iç açısını bulacağım arkadaşlar. Bak yirmi yedi tane köşegeni var. dokuz tane de kenar var. Bak köşegen sayısı kenar sayısının üç katı. İki soru birbiriyle iyi bağdaştı sevgili gençler. Şimdi iç açıyı. İç açıyı bulmak için akıllı davranıyorum. Önce dış açıyı buluyorum. Formüllerle uğraşmıyorum arkadaşım. Dış açıyı nasıl buluyorum? üç yüz altmışı kenar sayısına bölerek kırk. Bu arkadaşlar dış açı.
İç açı, bir iç açısı nedir o zaman sevgili gençler? İç açısı da yüz seksenden kırkı çıkartacağım. yüz kırk derecede bana bir iç açısını verir arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, düzgün altıgende düzgün beşgen düşünelim. Bakın dış açı, bunun arkadaşlar düzgün altıgenin bir iç açısı, iç açısı yüz yirmi, bir dış açısı altmış derecedir. Formüllerden bulabiliriz. Bakın gençler, şu dış açıdır. Şöyle uzattım ben bunu. Şurası altmıştır. Burası altmış ise iç açıya ne kalır? yüz yirmi derece kalır sevgili arkadaşlar. Ya da şöyle uzatsaydık hocam. Evet olurdu arkadaşım. Burası da altmıştır. Hocam ben bunu böyle değil de şöyle uzatmak istiyorum. Böyle uzat. Burası dış açıdır arkadaşlar. Dış açıyı nasıl buluyorduk? üç yüz altmış bölü n. Yani üç yüz altmışı altıya bölersem altmış bakın. Bir dış açıyı buluyorum. Dış açı altmış ise iç açı yüz yirmi. E hocam düzgün beşgen için yapalım bunu. Bunun dış açısı neresi? Arkadaşım şöyle uzatıver. Şurası dış açı. Buranın ölçüsünü bulacaksın. üç yüz altmışı bu kaçgen? Beşgen. Böl beş arkadaşım. üç yüz altmışı beşe bölerseniz neyi bulursunuz? Bir dış açıyı bulursunuz arkadaşlar. yetmiş iki derece. E burası yetmiş iki ise iç açısı kaçtır arkadaşlar? yüz sekizdir. Gençler bunları, bunları beynimizdeki önemli birkaç hücreye yazmamız lazım. Düzgün beşgenin, düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekizdir. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Şimdi gel bak, bu nerede işime yarayacak? Arkadaşlar bir tane örnek çiziyorum. Ee, şekiller güzel olmayabilir ama idare edin. Bu düzgün altıgen arkadaşlar. Düzgün altıgenin içine bir tane de düzgün beşgen çiziyorum arkadaşlar. Bakın düzgün altıgen ve düzgün beşgen. Şu açı kaç derecedir arkadaşlar? Bakın çok kolay bir soru. Düzgün altıgenin bir iç açısı kaç derecedir? yüz yirmi derecedir. Yani bunun tamamı yüz yirmi derece arkadaşlar. Şurası yüz yirmi derece. Beşgenin kaç derecedir? yüz sekiz. Öyle değil mi? Bakın şurası yüz sekiz. Şurası yüz yirmi. yüz yirmiden yüz sekizi çıkartırsanız arkadaşlar şu aradaki bilinmeyen açıyı kaç derece buluruz? on iki derece bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Bakın bir örnek daha yapalım hemen. Bir daha çizelim arkadaşlar. Dediğim gibi belki güzel olmayabilir ama idare edeceğiz.
Bu arkadaşlar düzgün altıgen. Düzgün altıgenin şu yanına bir kare çiziyorum arkadaşlar. Bir kare de buraya çiziyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar kare. Bu da kare. Ve düzgün altıgen arkadaşlar. O zaman bunların hepsi şuradaki gördüğünüz tüm kenarlar, uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. Şu açı kaç derecedir arkadaşlar? Nasıl bulacağım sevgili gençler? Bakın çok kolay. Pratik olacağız arkadaşlar. Şu açı düzgün altıgen. Evet aferin, yüz yirmi derece. Şunlar da kaç derece arkadaşlar? doksan derece. E burası tamamı kaç? üç yüz altmış arkadaşlarım. doksan, doksan, yüz seksen artı yüz yirmi eşittir üç yüz. E buraya kaç derece kaldı arkadaşlar? Burası da altmış derece bulunmuş olur arkadaşlar. Bir örnek daha yapıyorum arkadaşlar. A, B, C, D kare. Hemen yazalım. A, B, C, D arkadaşlar kare. D, C, E arkadaşlar. D, C, E, D. Nasıl bir üçgen? Eşkenar arkadaşlar. Eşkenar üçgen. O zaman, o zaman şu doğruyu uzatalım şöyle. E burası kaç derecedir diyelim. Şurayı soralım. X'i soralım. Şuraya Y desem burayı da sorabilirim. X nedir? Y nedir? X artı Y nedir? X artı Y çok kolay olur ama. Arkadaşlar bakın. Gençler son sorum çok güzel bir soru. Bu kare. Karede arkadaşlar her bir açı kaç derece? doksan derece. Bu bir eşkenar üçgen. Buralar kaç derece? altmış, altmış, altmış. O zaman buraya ne düştü arkadaşlar? otuz. Şimdi bakın kalemi kullanıyorum. Bu eşkenar üçgen mi? Şunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Kare ise arkadaşlar, kare ise şu uzunlukta şu uzunluk da eşit değil mi? Bunlar da eşit. Bunlar da birbirine eşit. Bak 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 ne çıktı bak. Bak burada bir tane ikizkenar üçgen oluştu. Arkadaşım. Görebiliyor musunuz? Bir açısı otuz derece olan şöyle bir ikizkenar üçgen oluştu. Üçgen iç açılar toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. O zaman yüz seksenden otuzu çıkarttım. yüz elli. Bunu ikiye bölersem arkadaşlar x'i bulmuş olurum. Şuralar yetmiş beş ve yetmiş beşmiş. Bu da yetmiş beşmiş. E y'yi nasıl bulurum? Arkadaşım yetmiş beş ile altmış beşi topla. Ee, on üç, on dört, yüz kırk. Pardon, altmış beş nereden geldi? altmış.
yüz otuz beş. yetmiş beş ile altmış topladım. Çünkü burası ne? Doğru açı değil mi arkadaşlar? yüz seksenden de yüz otuz beşi çıkartırsam arkadaşlar kırk beş derece. Bu da neye eşit? Y'ye eşit. İstediğimiz şeyleri bulabiliriz. Bakın burada oluşan şey ne arkadaşlar? İkizkenar üçgenler oluşuyor. Buna dikkat edeceğiz. Evet, örnekleri tekrar etmenizi istiyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.